Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2023 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Football Manager 2023'te taktik videosu çekmediğimi fark ettim ve bugün sizlerle birlikte Football Manager 2023'te FM Scout isimli Football Manager sitesinin en çok indirilen taktiğini bir sezon boyunca Beşiktaş takımıyla denemeye çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer videoyu beğeniyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basarak desteklerinizi iletmeyi, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve videoya başlayalım. Şimdi FM Scout sitesi FM adına birçok şeyi bulabileceğiniz bir site. FM Tactics'e gelelim şuradan yukarıdan ve en çok indirilen Downloads'ta gelelim buradan. En çok indirilen taktik None Shall Pass Gegenpress. Randy Marsh Custom Gegenpress taktik diye geçiyor. Bu taktiği indirdim ve oyunuma ekledim. Oyunda Beşiktaş kadrosu bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen şuradan ayarlarımızı yapalım. Beşiktaş'ta sezon boyunca ben Mert Günok'u kalede değerlendirdim. Sağ bekte Valentin Rozier, Tayyip Talha Sanuç, Roman Saiz, Masuaku şeklinde defans sıralaması. Sağ beki standart bek olarak değerlendirmişler ve sol beki de kanat bek olarak değerlendirmişler. Kaleci, libero kaleci, iki stoper de pasör stoperin savunma rolünde yer alıyor. Orta sahaya geldiğimizde soldaki orta sahanın oyuncusunu merkez orta saha ve yani merkez orta saha ve diğerini iki yönlü orta saha olarak belirlenmiş. Burada ben Souza ve Fernandez'i, Gedson Fernandes'i değerlendirdim. Sağ açıkta Raşit Ghezzal var. Kanat forvetin destek rolünde, o 10 numara mevkisinde ofansif orta saha hücum rolünde Redmond'u değerlendiriyorum zaman zaman. Dele Alli ile birlikte sola çekip Redmond'u. N'Koudou da sol açıkta kanat forvetin hücumu ve santraforda yaratıcı forvet hücum rolüyle Wood ve Gortz yer alacak. Tabii güncellemeden sonra o da gidecek. Taktiğin oyun anlayışı hücum ağırlıklı, topa sahipken hücum genişliği biraz geniş şeklinde, koşu yoluna pas var. Defanstan pasla klasik gegenpress zaten. Sağ ve sol kanatı kullanan sol bek desteğe gelsin, sağ bek desteğe gelsin. Ceza sahasına paslaşarak girelim şeklinde. Kısa paslı yüksek tempo. Aslında bunlar çelişen şeyler. Yıllardır söyleniyor ama maalesef ki Football Manager bunu çözemiyor. Dribbling özelliği rakip savunmanın üstüne git ve daha yaratıcı oyna. Geçiş oyunlarına baktığımda karşı pres, kontraya kalk, topu stoperlere ver, ayakla kısa oyna, riskli bir oyun. Savunma bütünlerine baktığımızda da baskı hattı önde, daha öne çıkıyor mu? Çıkıyor. Önde pres, rakip baskı hattının evet en ileride. Pres şiddeti yüksek şiddetli, rakip kaleci topu çıkarırken defansa baskı yap denilmiş. Diğerleri de boş şekilde ilerlenmiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Baktığımızda kadroda tabii bu yapıya uyabilecek oyuncular var. Dele Alli, Jackson Muleka ve Eaton, işte Montero, Necip Uysal, Tayfur Bingöl, Salih Uçan, Umut Meraş ve Cenk Tosun gibi yedek oyuncularımız var. Atakan Keskin'i de zaman zaman kullanacağız. Bakalım sezon boyunca Beşiktaş'ın bu yapısıyla, bu taktik yapısıyla Neler yapmışız? İlk devre arasına bakalım. Devre arasından sonra sezon sonunda mutlu sona ulaştırabilmiş miyiz? Dün ufak bir spoiler verdim Twitter'da. Onu da görüntüleyeceğiz. Evet, Beşiktaş'ta sezon sonuna gelmeden evvel devre arasını anlatmak istedim. Devre arasında Beşiktaş ile girdiğimizde 32 puanla 14 maç sonunda ligin ikinci sırasındayız. Fenerbahçe'nin 5 puan gerisinde. Wout Weghorst sezonun ilk yarısındaki dönemde 20 golle gol krallığında birinci sırada ve Rachid Ghezzal da 9 asistle en tepede yer almakta. Beşiktaş adına Rachid Ghezzal'ın bu arada 5 golle de gol krallığı listesinde de olduğunu görüntülüyoruz. Asiste baktığımızda Masuaku ve Redmond'un da 5 ve 4 asistle bu listede Rachid Ghezzal'la birlikte yer aldığını görüntülüyorum. Beşiktaş'ın kadrosuna şöyle taktik yapısına bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Şöyle oynayan oyunculara bakalım, oynamayanlara bakalım istiyorum. Wout Weghorst'un toplamda 23 gol. Onun dışında N'Koudou'nun gördüğünüz üzere arkadaşlar 2 gol katkısı var. Ortalama puanlar çok iyi seviyelerde. Yedeklerden de oynattığım bazı oyuncular var. Bunlardan tabi bazıları Dele Alli, sonradan oyun alıyorum. 6.87 kötü oynuyor. Dele Alli en çok şans verdiğim yedek oyuncu olarak listede yer almakta. Jackson Muleka'yı zaman zaman aldım. Takımın tabi kondisyonu çok fazla dayanmıyor. Necip Uysal'ı oynattık. Tayfur Bingöl 6 maçta forma şansı buldu. Yedekten açıkçası çok fazla katkı alamadık. Weghorst şu ana kadar takımı ilk yarıda taşıyan isim oldu arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda, yani sezon sonunda Beşiktaş'la mutlu sona ulaşabiliyor muyuz? Türkiye Süper Ligi'ni bu FM Scout'un en çok indirilen taktiğiyle kazanabiliyor muyuz? Bunu görüntüleyelim. Evet, esasına baktığımızda şampiyonluk geldi ama zor geldi şampiyonluk. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Beşiktaş Türkiye Süper Ligi'ni şampiyon tamamlarken en yakın rakibi Fenerbahçe ile sadece arasında 2 puanlık bir fark var. Son hafta Adana Demirspor 5-2'yi mağlup ettik. Ondan önce Başakşehir'e 6 atmıştık ve Kayserispor'a 2-0'lık galibiyetimiz 3 maçlık galibiyet serisiyle rahat bir şekilde şampiyona ulaştık diyebilirim ama 2 puanla Fenerbahçe hemen arkamızdaydı. Herhangi bir puan kaybında şampiyonluk gidebilirdi. Wout Weghorst dün attığım spoiler görüntüsüne göre 55 golle sezonu tamamladı. Sezonun ilk 14 haftalık kısmında Wout Weghorst 20 gol atmıştı şu ana kadar. Bunu da görüntüledik. 22 maçta yaklaşık 35 gol atarak Wout Weghorst büyük bir çıkış yaptı. Aynı şekilde Rachid Ghezzal da bu 22 maçlık seride gördüğünüz üzere arkadaşlar kendisi 14 asiste imza atmayı başardı. Gol krallığı sıralamasında Rachid Ghezzal'ın da 13 golle burada olduğunu görüntülüyorum. Onun dışında asiste N'Koudou, Nathan Redmond, Masuaku gibi isimler de var. Gerçekten inanılmaz bir sezonu geride bıraktık. Taktik sezonun ikinci yarısında faydalı olmaya başladı. Taktik yapısından baktığımızda 7'nin üstünde oynuyor bütün oyuncular. Özellikle Raşit Ghezzal ve Nathan Redmond'un üstün katkıları var sezon boyunca. Sezonun ikinci yarısında parlayan isimler vardı. Tabii bunların arasında Umut Meraş'ı koyabiliriz. 17 maçta oynadı. Tayfur Bingöl sonradan gelip iyi katkılar verdi. Dele Alli'den iyi katkı maalesef almayı başaramadık. O da sadece bir golle sezonu tamamladı. 6.93'lük ortalaması var. Yedekten aldığımız oyuncular iş yaptı. Salih Uçan da zaman zaman katkı verdi. 2 gollük katkısı var. Onun dışında Cenk Tosun'u hemen hemen neredeyse hiç kullanmadık. Çünkü Wout Weghorst'un mükemmel bir form grafiği vardı. Hiç sakatlanmadan 9 ortalamayla son 5 maçta inanılmaz bir performans sergiledi. Sezonu da toplamda 58 golle tamamladı. Wout Weghorst gerçekten takdir edilesi bir durum. Onun dışında istatistik olarak baktığımızda sezon boyunca Beşiktaş 108 gol atmış, 45 gol yemiş. Yani attığından fazla, yediğinden fazla atarsan zaten şampiyonluk rahat bir şekilde geliyor ama 108 golde inanılmaz bir gol sayısı. Wout Weghorst gibi sağlam bir santraforunuz varsa diğer takımlarda da bu taktiği çok rahat bir şekilde deneyebilirsiniz açıkçası arkadaşlar. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Beşiktaş'a da çok uydu. Belki Redmond yerine burada Dele Alli'yi kullansaydım daha farklı olurdu. Daha olumsuz işler dönerdi. Burada tamamen biraz da şansımız oldu. Yani bu simulate tarzı bir video olmadığı için, kendim oynadığım için script üstünden dönüyor. Her simulate'te, her yeni save dosyasında farklı bir hikaye yazılıyor. Belki baştan oynasak bu kadar başarılı bir performans sergileyemeyiz. Şansımız yaver gitti. Türkiye Süper Ligi'ndeki Beşiktaş'ın şöyle fikstürüne bakalım. Son dönemde neredeyse 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9'da 9 yaparak geldik. Sivas ve Ankaragücü mağlubiyetinden önce de 4'te 4 yapan bir takım vardı. Yani ligde çok az berabere kalan bir Beşiktaş'la şampiyonluğa ulaştık. Yani genelde maçlarda böyle 1-0 falan değil, yani 3'lü 4'lü giderek yaptık. En düşük skor 2-0'lık Kayseri maçı burada arkadaşlar. Yine her maçta hemen hemen 3-4 gollük skorlar oluşmuş. Özellikle son iki maçta 11 gol atılmış. Weghorst bu iki maçta da 7 golle gerçekten takımı taşıyan isim olarak tarihi geçti. 55 gollük katkısına ne diyorsunuz Weghorst'un? Böyle bir şeyin olması tabii çok mümkün değil gerçekte. 55 gol bir saçmalık. 30-35 gol, 40 gol hadi eyvallah ama 55 gol oyunun gerçekçiliğini biraz dışarıya taşıyor diyebilirim dostlar. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Videoyu burada bitireyim. FM Scout'un en çok indirilen taktik videosunu sizlerle birlikte inceledim. Taktik dosyasını daha doğrusu sizlerle birlikte inceledim. Oyuna ekledim. Bir sezon boyunca oynadım ve taktiğin başarılı olduğunu söyleyebilirim. Taktiği indirip siz de deneyebilirsiniz. Tabii vaktiniz yoksa, vaktiniz varsa kendi taktiğinizi de yaratmanızı, düzenlemenizi öneriyorum. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basarak desteklerinizi iletmeyi, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim.
Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.